Birinci Dünya Savaşı'nda üretebildiğimiz mühimmatlar.
Tabanca, tüfek mermileri. Yani top mermisi üretimi bile ciddi olarak yok. Mesela şunu biliyoruz. Mermi eksikliğinden ötürü Çanakkale cephesinde toplar çoğu zaman kuru sıkı atmak zorunda kalıyordu. Yani çekirdeği yok. Manevra atışı gibi sadece kovan var. Ama ses gene aynı ses çıkıyor. Barut hakkı aynı olduğu için de orada düşmanın üzerine atılan ve düştüğünde işte düşmanda tahribat yapan asıl bomba kısmı, çekirdek tabir ettiğimiz olmadığı için askeri bir değeri yok. Piyadeye, Türk askerine cesaret ve moral vermek mülahazasıyla kuru sıkı top atmak zorunda kalıyor bizimkiler. Bulgaristan'la henüz daha tarafsız. Karadeniz yolu da kapalı. Yani Almanya'dan, Avusturya, Macaristan'dan da ikmal yapılamıyor. Ya da yapılabilen işte ancak bu kadar, çok çok sınırlı. Şimdi buna baktığımız vakit bile tek başına görüyoruz. Yani doğru dürüst bir top mermisi bile üretilemiyordu. Tabanca ve tüfek mermilerini Osmanlı işte İstanbul çevresindeki kendi fabrikalarında çok şükür o kurulabilmişti, üretiyordu. Yoksa harp, muharebe zaten kaybedilirdi. Yani tüfek mermisi de olmayınca kılıçla harp edilecek hali yoktu. Bu kadar. Birinci Dünya Savaşı'nda silah ve cephane üretimi durumumuz buydu.